Ey Abbas, ey şanlı qəhrəman, azadə qeyrətli pəhləvan, fəxr eylər Zeynəb vüqarıva, ey qolları Heydəri nişan. Can haqq səni yaratdı, mərdi ba vəfa dedi, qolların əli öpəndə mərhəba dedi. Qüvvətlisən, qüdrətlisən, himmətlisən, qeyrətlisən, canlar fəda ol qamətə sərveşim şadüvə, qurbandır canım sənin adıvə. Abbas ağam, Abbas ağam, hamı Abbas ağam, Abbas ağam, Abbas ağam, Uca uca de. Abbas ağam, Abbas ağam, Abbas ağam. Ey Abbas, ey ərsələr gəlir, ey meydanda rəzmi görməli, əndir tiğ şöləri züvi, hər zərbətdə səslə ya Əli. Can şiri tək özünü qəlbi karızara vur, başları salıb bədənlərə şərarə vur. Əhsən uca təkbir və çək düşməni şəmşir və səd mərhəba, sən zadəyə şah əbrarısən, sən varisi ruh kərrarısan. Abbas ağa, Allah, Abbas ağam, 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 عباس آغام، عباس آغام، عباس آغام، قولاق آس. ای عباس، ای افسر حسین، سنسن یار و یاور حسین. دیل باغلا بو شاه عشقیوه، بال عالمده دلبر حسین. جان، تا نفس واریم همیشه سسله یا حسین. عشقیوه دئسین جهاندا مرحبا حسین. قارداشیمین غمخواریسان، میداندا پرچمداریسان. ضربتلرین حیدر مثالی شرر بار ایدی، آتدان سالار توپراغا مار ایدی. عباس آغام، آغام، عباس آغام، عباس آغام. من عباسم، پور حیدرم، دلبند زهرایا نؤکرم. بیر دیرناغین شاه عشقیمین سرتاسر دونیایا وئرمرم. من عباسم، پور حیدرم، دلبند زهرایا نؤکرم. من عباسم، پور حیدرم، دلبند زهرایا نؤکرم. بیر دیرناغین شاه عشقیمین سرتاسر دونیایا وئرمرم. جان، جان دئسه فدای جان کی جان نثاریم، باش دئسه قدملرینده خاکساریم. جانیم حسین.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Hazreti Ebu'l-Fezl Alemdar Aleyhisselam'ın mübarek kutlu doğumunu İmam Ali Aleyhisselam'a, annesi Ümmülbenin'e tebrik arz ederiz. Hazreti Zehra Selamullah Aleyha'nın şehadetinden sonra Emir el-Muminin Ali İbni Ebi Talip kardeşi Akil'i çağırır ve kendisine bir eş bulmasını söyler.
Akil, Arap soylarını, Arap nesebini iyi bilen, iyi tanıyan bir şahıstır. Ve İmam Ali Aleyhisselam'a Kilab kabilesinden olan Hizam'ın kızını önerir. O hanımefendinin de ismi Fatıma'dır. Kahraman, cesur birisi. Ve İmam Ali Aleyhisselam o sözlerinde Akil'e der ki öyle bir hanımefendi olsun ki onun soyundan kahraman, cesur evlatlar dünyaya gelsin. Ve İmam Ali Aleyhisselam Fatıma'yı istemeye gelir. Onun öncesinde yaşanan bir olay çok ilginçtir. İmam Ali Aleyhisselam Hizam'ın kızı Fatıma'yı istemeye gelmeden önce Fatıma gördüğü bir rüyayı annesine anlatır. Mübarek başını annesinin dizine koymuş, annesi kızının saçlarını tararken şöyle diyor Fatıma, Hazreti Ebu'l Fazl Alemdar Aleyhisselam'ın değerli annesi. Diyor anne, gece bir rüya gördüm, çok ilginçti. Diyor bir bağın içerisindeydim. Ağaçlarla dolu, yemyeşil, meyveleri bol, bol olan bir bağ. Ayaklarımın altından ırmaklar akmaktaydı, nehirler akmaktaydı. Ben gökyüzüne bakıyor, Allah Teala'nın yarattıkları hakkında tefekkür etmekteydim, düşünmekteydim. Aya bakıyordum, yıldızlara bakıyordum. Diyor bu esnada gökyüzünden bir ay parçası yere indi ve benim eteğime düştü. Diyor o kadar parlaktı ki onun nuraniyeti her tarafı kaplamıştı. Ben ise şaşkınlık içerisindeydim. Bu şaşkınlığım bitmeden 3 tane yıldızın da gökyüzünden yeryüzüne inerek eteğime konduğunu gördüm. Onlar da aynı o ay parçası gibi her tarafı kaplamıştı onların nuraniyeti. Diyor bu esnada uykudan uyandım. Annesine sorar, sizce bu rüyanın yorumu nedir? Annesi değerli kızına tebessüm ederek der, kızım inşallah çok yakın bir zamanda çok değerli, çok seçkin bir şahısla evleneceksin ve senin 4 tane evladın olacak. Onlardan bir tanesi ay gibi parlayacak, 3 tanesi ise yıldız gibi parlayacaktır.
Fatıma diyor, ben annemle konuşurken o esnada babam içeri girdi. Yüzünde bir sevinç vardı, yüzünde bir mutluluk vardı. Ve bize dönerek şöyle dedi anneme. Dedi, bu kızımı insanların en hayırlısı olan, meleklerin gelip gittiği, evin sahibi olan, ilim şehrinin kapısı olan Ali ile evlenmesine ne dersin? Bu evlilik hakkında senin görüşün nedir? Annesi der ki, ben onu güzel bir şekilde terbiye ettim, onu güzel bir şekilde eğittim. Ben hazırım kızımı müminlerin emiri Ali ibn Ebi Talib'in hizmetine vermeye. Diyor babam döndü bana dedi, kızım sen ne dersin bu konu hakkında? Diyor ben utancımdan başımı aşağıya eğdim, hiçbir şey söylemedim. Bu sessizliğim yani kabul ediyorum manasındaydı. Diyor babam şefkatli elleriyle başımı okşadı. Başımı sinesine, göğsüne yapıştırdı ve dedi, mübarek olsun kızım. Ve bu evliliğin neticesinde 4 tane çocuk dünyaya geldi. Onların ilki Hazreti Ebu'l Fazl Alemdar, Abdullah, Cafer ve Osman isimdeki evlatlarıydı ki bunların hepsi Kerbela'da İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın yanında canlarını feda etmişlerdi. O Hazretin kahramanlıklarından bir tanesi, babası Emir el Muminin Ali İbni Ebi Talib'in hayatında Sıffın Savaşı'nda 14 ya da 15 yaşlarında tarihin naklettiği, diyor yüzünü kapamıştı, savaş meydanına çıktı ve düşman ordusuna karşı şöyle haykırmaktaydı. Yok mu sizin içinizde benimle savaşacak bir yiğit, bir kahraman? Diyor o esnada Arapların kahramanı olan Ebu Şa'sa isminde bir şahıs ortaya çıktı ve dedi ki ben onunla savaşabilirim ama ben öyle kahraman bir şahısım ki ben 1000 kişilik bir orduya bedelim. Dedi ben onun yerine kendi oğullarımı göndereceğim. 7 tane oğlu vardı. Teker teker savaş meydanına gönderdiğinde o yüzü kapalı kahraman yiğit bunların hepsini teker teker öldürmekteydi. En sonunda Ebu Şa'sa'nın kendisi savaş meydanına gelir ve 14-15 yaşlarındaki genç onu da öldürür. Herkes şaşırır. Kimdir bu kahraman, yiğit genç? Derler acaba Malik mi ya da yoksa başkaları mı?
O genç savaş meydanından geri döndüğü zaman yüzündeki örtüyü açar ve herkes onun Hazreti Ebu'l-Fezl Alemdar olduğunu görür. O kadar güzeldi. Annesi onu terbiye ederken, onu yetiştirirken şöyle buyurmaktaydı: Sen ne güzelsin, bütün hasetçi gözlerden Allah'a sığınırım. Ve bu terbiyenin neticesinde o annenin kucağında büyüyen Hazreti Ebu'l Fazl Alemdar Kerbela'da şöyle haykırmaktaydı: Vallahi in gata'tumu yemini, eğer benim sağ kolumu da kesseniz ben dinimi korumaktan hiçbir zaman geri durmam. Ben emin olan, pak, temiz peygamberin evladı olan Hüseyin'i savunmaktan, kendi imamımı savunmaktan hiçbir zaman geri durmam. Bu mübarek, mutlu doğum gününü İmam Zaman Aleyhisselamımıza, Emir el-Muminine, Hazreti Ümmülbenin'e ve siz dostlarına tebrik arz ediyorum. Allah bu dünyada Kerbela'da ziyaretini, ahirette şefaatine ulaşmayı Allah cümlemize nasip etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.